Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Baby Alive açacağız. Evet, çok mutluyum. Fazla uzatmadan hemencecik, hemencecik açmak istiyorum. Evet, şimdi ilk bebeğimizi mi çıkartsak yoksa bebeğimizi çıkartalım bence. Bebeğin aa, başka bir... Evet, tamam. Saçını da çıkaralım. Ay saçını. Evet, tamam. Saçı bebek çıkabiliyor ama bir şey daha var demek ki. Yani hızlıca geçtim bu arada, özür dilerim. Gerçi özür dilememe gerek yok çünkü zaten siz de hızlı geçmediniz. Ah tamam. Şimdi çıkabilir bebek. Ay saça bak. Bakar mısınız? Çok tatlı, çok güzel. Yerim ben bunu. Allah'ım. Evet. Ay dur, yırtmıyorum ya. Şimdi yırtmak istemiyorum. Şunu çıkaralım. Evet, bu burada. Evet, şimdi bu eşyaları çıkaralım. Tarak. Ay nerede makaslar burada? Evet, tarağımızı açalım ilk. Oha. Evet, tarak çıktı. Şimdi ay tövbe. Şu maskeyi çıkaralım. Maske çok güzel açılıyor bu arada. Bunu açalım. Çok ay, nereden açılıyor? Oh oh oh. Bak bak ama ay makas diyorum. Tövbe tövbe. Ay, bakar mısınız? Ay. Ne oldu buna? Bir dakika yine arkadaşlar. Bir dakika. Ee, tamam. Böyle çok güzel, çok güzel. Ya bayılıyor. Mesela ben bunu ben bunu çok severim. Ben bunu çok severim. Çok severim. Pek etmek istemiyorum nedense. Bir dakika yine. Açmaya çalışıyorum. Şu an bebeğin eşyasını e, evet. Bu kadardı bu bir şu, video değil. Bu eşyalar. Şimdi eşyalara bak. Eh, eşyalara bakalım. Evet. Bebeğimiz böyle, hayatımda gördüm en güzel bebek. Hayır, o kadar değil ama burada arkadaşları bekliyor onu. Evet, şöyle saçını tarayalım biraz. Saç acayip güzel bu arada. Saçı bir dakika.
Böyle bir bebek. Bir şeye baktım da az önce. Bence acayip tatlı. Bir dakika, şu oje şeyini açmak istiyorum. Çok merak ediyorum. Böyle bir şey var. Buradan böyle süreceksiniz işte. Böyle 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 böyle. Oy. Ay. Maskeyi de böyle takacaksınız. Ay çok güzel. Acayip ama acayip mutluyum. Şöyle eşyaları koyalım ve videomuza son verelim. Ay, son vere. Son vere. Ha, tamam, son verelim. Burada bir dakika, iki dakika da şuraya bakayım. Niye? Türkçe yazıyor herhalde bir zahmet. Tamam, okudum. Şuraya da bakayım. Sakın Türkçe yazma. Ha, tamam. Ha, tamam, yazdım. Ya gördüm. Yani okudum. Evet, okudum. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Whee.